Gençler selam. Bugün bir polinom sorusu çözmeye geldim. Hemen sorumuza bakalım. Px eksi bir çarpı Px artı bir bu şekilde verilmiş. Buna göre P A kaçtır diye sormuş. Şimdi diyelim ki Px polinomumuzun derecesi K olsun. Eğer Px polinomumuzun derecesi K ise Px eksi bir polinomumuzun da derecesi aynı şekilde K'dır. Hatta Px artı bir polinomumuzun derecesi de aynı şekilde K'dır. E biz bu iki polinomu çarptığımızda dereceler toplanacaktır. Yani bu iki polinomun çarpımının derecesi iki K gelecektir. Aslında bu şu demek oluyor. Bu polinomların çarpımının derecesi bir çift sayı olmalıdır. Ama eşitliğin diğer tarafına baktığımda burada derecemiz üç olarak görünüyor. O yüzden buradaki x kübü yok etmem lazım. X kübü yok etmek için a yerine geldim, ikimi yazdım. Burası zaten sıfırlandı gitti. Geriye ne kaldı? A yerine de iki yazarsam şöyle baştan yazalım. Px eksi bir çarpı Px artı bir eşittir dört x kare eksi yirmi x artı yirmi birdir. Şimdi bu çarpımı e, çarpanlarına ayırırsak eğer iki x'e iki x diye ayırdım. Eksi yediye eksi üç diye ayırdım. Sağladı mı? Sağladı. Şimdi karşılıklı olarak yazarsak iki x eksi yedi çarpı iki x eksi üç diyebiliriz. Buradan arkadaşlar px eksi bir dediğimiz aslında iki x eksi yedidir. Px artı bir dediğimizde iki x eksi üçtür. Şimdi bizden ne istiyor bir ona bakalım. P A'yı istiyor. Bizim A dediğimiz sayımız iki idi. Yani aslında bizden P iki değerini istiyor. P iki değerini bulmak için herhangi bir polinomu kullanabiliriz. Örneğin Px artı biri alalım. Px artı bir neydi? iki x eksi üçtü. P ikiyi oluşturmak için burada x gördüğüm yere ne yazmam lazım? bir yazmam lazım. E geldim o zaman x gördüğüm yere bir yazdım. Bu durumda P iki değerimiz ne geldi? Eksi bir geldi. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır.